Selamlar dostlarım, hepiniz Fjordur serimizin final bölümüne hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Evet, karşınızda final bölümüyle bulunmaktayız. Ne oluyor lan, ben kırdım sandım ha Alican.
Ben kırıyorum.
Yanından geçtim, taşın yanından geçtim ya. Dedim ben nasıl kırdım lan? Çat dedi.
Ortalığı temizliyor.
Beni iteliyorsun ha.
Teklerim tabii canım. Tek
Kardeş sen kimsin lan beni itikliyorsun? Gel buraya lan. Şimdi bir dakika abi, bir dakika.
Sen bir Fenrir'in skill'lerini göster de ben o Fenrir'i döverim.
Ben Fenrir'den önce bir şey söylemek istiyorum. Mjolnir hakkında konuşmak istiyorum. Arkadaşlar dün Alican'la beraber bilmiyorum kaç saat uğraştık. Yani cidden çok yoğun uğraşlar verdik. Hatta şöyle bir şey göstereyim sizlere. İmplantımda böyle Your Homo Deus Record alfa yükseliş alfa anormal implanta dönmüş. Yani o kadar acayip dengesiz bir şeye dönüşmüş. Ondan sonra yanıma Chibi vardı. Chibi'yi de kastım. Yani 170 levele kadar çıktım ama Mjolnir'i kullanamıyorum. Şu an elimde You are not yet worthy to wield Mjolnir diyor. Bunun
Sebebi de çözemediğimiz bir sebep. Biraz daha level almamız gerekiyor. Level almak için notları okumamız gerekiyor. Notları okuduğumuz zaman şey oluyor. Oyundan atıyor. Saçma bir şekilde.
evet. Bayağı bir
İkimizi birden, birimizi değil de.
ya kodlar, onun kodunu bulduk ama kodu çalıştıramadık daha doğrusu, yani öyle söyleyeyim. İşte not sıkıntı olduğu için şöyle bir sıkıntı var aslında. Not sıkıntı değil de diğer haritadaki notları da istiyor. Yani mesela git diyor Island'ın notunu topla diyor bana. Şimdi bizde tek harita olduğu için bunu yapamıyoruz. Yapamayınca haliyle bir sıkıntıya düşüyoruz. O sebeple bu bölümde Mjolnir'i maalesef deneyemiyoruz ama ilerleyen bölümlerde Mjolnir ile ilgili gelişme olursa deneyeceğiz. Bu bölümde Fenrir'i deneme şansımız olacak diye tahmin ediyorum.
Ve daha zaten bu haritayı tanıtım amaçlı yaptığımız bir videoydu.
Evet.
Şey, seriydi. Ne videosu?
Video ama çok çok uzun sürmedi ya. 20 bölüm, 25 bölüm falan.
Evet,
Tam bölümleri de hatırlamıyorum şimdi, yalan olmasın ama çok uzun sürdürmedik. Biliyorsunuz bizim serilerimiz 60-70'ten önce bitmez. Ama Fjordur'da hani şöyle bir haritayı görelim. Neler var neler yok, hangi dinolar var vesaire, onları görmüş olalım diye.
bu arada modluyu burada mı oynayacağız?
Vallahi onu bilmiyorum, ona bir seninle ayrıyeten özel konuşmamız lazım.
Bence uygun bir harita. Zevkli olur.
Bakacağız. Bakacağız. Yani beni pek sarmasa da, çünkü burada çok ayrı portal, çok ayrı dünya, bilmem ne bilmem ne.
Sıkıntı çıkartabilir ya.
Şimdi bunun içerisine ayrıyeten dışarıdan çok fazla dino gireceği için bizi biraz yorabilir gibi hissettiriyor ya. Bize böyle daha sade, daha yumuşak bir harita lazım. Mesela ne bileyim Center olur. Island olur bak mesela hiç Island oynamadık. Olabilir yani.
Ben Island sevmiyorum.
Ya Island olma Valguero olur mesela. Valguero da oynamadık. Crystal Isles midir, Isles midir onu da oynamadık. Yani birçok harita var elimizde. Haber var. Çok zorlanmak istiyorsak. <laughs> Haberi böyle modlu. Güzel olabilir. Farklı bir şey çıkar orada.
<laughs> Modumuzun çoğunu kullanamıyorum.
Ama haber de çok kasvetli ya. Sürekli bir içeridesin ya.
Neyse şu Fenrir'i şöyle ufaktan bir göstereyim. Onun harita şeyini biz seninle hallederiz Alican ya. Sağ klik ne yapıyor abi? Ne oldu lan? Üfürük yaptı lan. Bakalım CTR bir şey yapmıyor. X ne yapıyor? Yapmıyor. C ne yapıyor? C uluyor abi. Oo, ulan Alican dikenlerim çıktı lan. Tüylerim tiken tiken oldu.
Ya ben şimdi var ya bir tane kurt çıkartacağım. Şimdi döveceğim, bakacağım keyfime. Biliyorsun değil mi? Aha.
Alican o ne lan?
İlk seni atıyorum. İlk seni atıyorum.
Ne oluyor lan?
Level verme bak. Level verme. Her şey doğal olacak.
Hiç vermedim.
Tamam.
Daha vermedim. Bu kim lan? Bu nereden geldi? Koştur koştur geldi bir de.
<laughs> Ölüme.
Alican bu üflüyor muydu? Ben mi öyle hatırlıyorum ya?
O etrafındakileri şimdi şey yapıyor. Yok o büyük Fenrir üflüyor. O etrafındakileri şey yapıyor.
He.
Donduruyor. Yakınında olsaydım beni dondurmuştun mesela.
He. Şu ne yapıyor o zaman?
Onu
Bir sağ klikte bir şey yapıyor mu? Bak böyle. Ne yaptı şimdi bu? Bir hırladı böyle.
deneriz. Ben bir tribe'den çıkayım istersen.
Sen mi? O kurtlar ulusun. Hadi bakayım Fenrir Reis. Sen şimdi Tribe'den niye çıkıyorsun kardeşim? Sen şuraya birkaç tane alfa atsan da biz onu kessek daha mantıklı değil mi ya?
Alfayı nasıl keseceksin ki?
Nasıl nasıl?
Level. Ha sende bir tane de level atlamamış hayvan var değil mi?
Dalacağım.
Tamam. Şimdi sen alfa ne istiyorsun?
Vallahi fark etme. Ben Raptor'la başlayıp arttırmak istiyorum. Raptor, Carno, Rex gitmek istiyorum da ben niye level vermiyorum onu anlamadım. Ben vereyim ya.
Ya bak ben onu normal ulu kurtla kapıştıracağım biliyor musun?
He sen kurtla kapıştıracaksın. Abi normal ulu kurtun bunu alması imkansız ama ya bu.
Şimdi senin hayvanın şeyi yok. Ya bir de Ferox'la dövmek istiyorum bunu. Ya çok uğraştırdı bizi bu hayvan.
Evet. Tamam. O zaman sen kabileden çık. Bir tane kurt teyibine.
Tamam.
150 kurt getirirsen benimle eşit levelde olacak. Hiçbir şey vermeden kapışalım bakalım ne olacak.
Tamam.
Ama sen birbirimizi öldürürsek ne olacak?
Bunun sedeli yok değil mi?
Bunun saddle'ı var 10'luk ama zırh yani çok düşük.
Ya öldürsen ne olacak? Çıkacağım geleceğim geri yanına.
Şu çıkar diye diyemiyorum bak. Saddle'ı çıkmıyor ama 10'luk yani. Zırh çok az veriyor. Bir de canım inmiş benim. Niye indi?
<laughs> 10 zırh mı alıyorsun?
Evet. Zırh 10.
Çok şey değil.
Ya ama normal eğer takarsan 25 alır. O daha fazla şeyi değiştirir bence. Gibi. Lan vuruyor lan. Aa! Bırak. Bak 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 tipe bak tipe. Gel lan. Hadi gel. Ben büyüğüm ha. Dun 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 dun.
Gel lan. Dur trap'ten çıkmadım.
Sen çıkacaksın oğlum. Bir dakika dur, benim canım az ama bir dakika.
Ya ağla ya. Ağla.
12K can var be. Oğlum senin hayvanda 3.5K can var lan. Sen manyak mısın? Bununla nasıl gezeceğim beni?
Seninkinin kaç canı var?
10, 11, 12K şu an. İmkansız onun alması.
Aa, tamam.
Ama gel bakalım bir senin aklını bir alayım.
Tamam ben onun can hasarına baktım öyle yüksek değil.
Yo yo hadi hadi getir getir. Getir ağlama getir. Sen kimsin lan Fenrir Reis'e artistlik yapacaksın?
Odaya almam lazım.
Kozayı almam lazım.
Üstündeyken çıkarsan senin oluyor. Üstündeyken çıkman lazım. Üstüne bin.
Ben yine alayım da.
Tamam al hadi bakalım. Fenrir'i hasar testi final bölümünde. Ama bu şey yapıyor ama anlamadım ya. Ne yapıyor? Bu üflüyor mu?
Nerede lan benim asil kurduğum? Aslanlar gibi kapışacağız, tamam mı?
Tamam. Gel.
Sana demedim.
<laughs> Gel gel. Gel sen kimsin?
Yaratıcı modunu kapatmam lazım. Böyle derim böyle.
Sen kimsin? Gel.
Sonra ağlar.
Gel gel. 170 level olduk ama hiçbir şey. Ne oluyor? Ne oluyor lan?
La PV.
<laughs> Ne oldu? Ne oldu? Vuramıyorum bir. <laughs>
Korkacağım mı sandın lan sen?
Hı? Gel lan buraya.
Olmuyor, tamam. Alfa karma geliyor.
Bir dakika ya, bir dakika. Dur, onu açabiliriz ya herhalde. Dur. Açıldı mı acaba? Yok.
Böyle haince saldırmak yok.
Ne oğlum, açıp açılmadığını anlamaya çalışıyorum. Açılmıyor galiba. Yazı chat. Yok sanırım sunucuyu kapataç yapmamız gerekiyor ya onun için.
Aynen, tamam, o zaman ona gerek yok. Alfalarla kapıştıralım arkadaşımızı.
Aynen bence level vereyim o zaman ya bu hayvana. Adaletsiz bir savaş olmasın.
Kaç level atıyor?
Kutlar ulusun. 35 level atlamıştı, verdim hepsini.
Alfa Raptor'u kaç level attın mesela?
Abi Alfa Raptor'u bak şöyle ufaktan başlayalım. Üçer tane deneme olsun. Alfa Raptor'u böyle 5 level bir at bakayım. Bir onu bir yoklayalım.
35'i veriyorum o zaman. 5 level.
Ya 5 diyorum 35 diyor. Bir dur ha, tamam 35'te keseceğim.
Ya o çok basit olur ya. 35'i al. Alfa Raptor'u ben keseyim istersen şeyle ya.
Oo 1300 vuruyorum lan. Oo. Patates ettim yalnız elemanı. Sen bir çekilmediğin için sana fokuslu, bana hiç vurmadı yani. Vurmaya çalışmadı. Gerçi az vuruyor da. Gönder abi. 100 gönder. Arttırıyorum.
150 geldi.
Ya hayır, havaya bak.
Ya yere bakarak attım, ondan oldu.
Sen git, sen git. Sen git, karışma.
Ya bırak da gideceğim.
Aa. Gel lan buraya. Ben varım lan. Fenrir'e saldırmıyor mu bu? Saldırıyormuş. Yalnız var bir şey söyleyeyim mi? Güçlü ha Alican. Güçsüz duruyor da.
Sen mi?
Evet, güçsüz gibi görünüyor ama güçlü hayvan. İyi vuruyor yani.
Göreceğiz Alfa.
Tamam göreceğiz kardeş. Oğlum sen ne yapıyorsun?
Yani,
Ön. Hı?
vay be.
Gönder.
Ve 300 level geliyor. Hazır mısın?
300 level. Gönder lan. Gönder lan gönder.
Onu öldürene kadar gideceğiz ya.
İyi de Alfa Raptor'la gitmeyelim hep ya.
Alfa Raptor 3 tane demedin mi? Yani 3 dediğim
Yok tamam yani. Aynen 3-3 doğru. Karnu'da da böyle yapacağız. En son Rex'e geçeceğiz bakalım. Bunu da alırım gibi ya.
Karno'yu 2 yapalım, bunu da alırsın sen ya.
Oo 2K vurdum. Orada ben üflemesi 2K vuruyormuş. Ulu oğlum bir şeyler yap. Au. Dondurdum dondurdum elemanı. Donmuş 99 saniye mi? 9900 kaç saniye lan bu? Alican?
Yok yok, o öyle bir şey değil. O sadece yazıyor boş boş. Sen devam et.
Hayır şu an hayvan donuk. Aa yazmıyormuş.
Değil mi?
Pardon. Gel lan buraya. Kaçıyor lan dondurdum diye. Ya yapmayacağım ya buraya. Alfasın sen.
Buklandı ya o. Tamam, ona uğraşma istersen. Canı da var zaten bayağı.
Tamam. Gönder abi.
Ben şunu öldüreyim de ayak altına dolaşmasın.
Yürü git. Yürü git. Ezik hayvan.
Ah, Karno geliyor. Hazır mı?
Karno'yu gönder de bak Karno'yu nasıl kesiyorum izle. Dikenlerim çıktı benim.
Kaç yollayayım Karno'yu? Yüksek yollayayım mı direkt 150?
Yani 3 tane ise yüksek yollama.
Ya 3 yapmamıza gerek yok bence. 150'den anlar.
Tam tek yolla o zaman. Tek yolla abi.
Tek şöyle 150 geliyor.
Aynen. O büyük lan. Gel lan buraya.
Rex'le aynı boy şu an. Normal Rex'le.
Aldım bunu.
Çok az deme içiyorsun ya.
Niye öyle? Allah Allah.
Hasar azaltması mı?
Abi bundan sonraki seride zaten vahşi dinoların hasarını arttırmayı düşünüyorum. Tek atsınlar bize böyle. Bir zorlanalım yani.
Zorlu mod açtı. Öldük mü bile böyle düşüyorum.
Abicim bir Rex gönderir misin? Bir 300 level Rex istiyorum.
Yani vuramayacağı için arkadaş.
300 level Rex istiyorum. Ama Fenrir'in önemli olan burada Fenrir'in de hasarı bence iyi vuruyor hayvan.
Bir dakika, ben anlayacağım şimdi. Şeyi, levelini versene o hayvan.
Verdim. Bu kurttan niye hareketleri kurt gibi ya? Tam kurt da yani.
Ben hasarına bakacağım şimdi o arkadaş.
Oo 400k can var o elemanda.
532 var bunda.
532k can var. Dayı selamünaleyküm. Kurda vurdu, kurt sinirlendi.
Aa, burada 860 şurada ha.
Vuruyor vuruyor. Bana az vuruyor nedense ya. Bana daha vurmadı.
Benim burada
Bana da bana da iyi vuruyor bana.
200 vuruyor. 204 vuruyor.
Senin kurt niye 125 vuruyor Alican ya? Bu beni alır.
Aslan parçası o diyemem. İnşallah.
<laughs> İnşallah. Aa bıraktı. Harbiden alır beni bu.
Ne yapayım, öldüreyim mi?
Öldürme. Hayır bu vs burada bitmez. Turan taktiği arkadan vurma.
Ice at, Ice at, Ice, Ice at.
Oğlum 600 falan vurmaya başladı Alican. Bu dengesizleşti bu hayvan. Ne oldu lan? Ne oldu?
Döndükçe at, döndükçe at.
Skill kullanıyoruz.
Yemedi Ice'ı, yemedi Ice'ı.
<laughs> Ben yiyeceğim ben yiyeceğim Aysu ben. Oğlum lan. Oğlum iyi vuruyor la. Aa, aa. Bırak lan. Kaç. Ne oldu lan?
Tamam.
Ne oldu?
Tamam. Kendisi fazla güçlüydü ve artık yok. 150 atayım.
Vallahi abi bir şey söyleyeyim mi?
Canın dolu mu?
Yok Alican ölüyordum ya. Zor kaçtım ya. Bakayım. Bir 900 can kalmış. Hayatımı söndürdü eleman. Etini yerim oğlum senin. Sen kimsin lan?
Dur o zaman onu canını dolduralım. 150 ile kapışsın. Yani doğada bulabileceği bir hayvanla kapışsın. Onun canını nasıl dolduracağız?
Bunun canını dolduramayacağız. Bunun canı böyle bekler yani. Bir süre böyle.
Sen bana bir tane Fenrir ver. Üstündeki Fenrir ver. Diğer Fenrir.
Fenrir öbür tarafta base'de kaldı ya. Bende değil. Kozam yok.
Ha. Benim canım.
Vallahi Alican ben sana bir şey söyleyeyim. Biraz doğada gezeyim ben bununla. Daha fazla alfa ile uğraştırmayalım bu hayvanı. Güçlü mü? Şöyle tartışılır. Yani
Ya evet, asıl gücünü görecektik yani. Bir doğada ne bulabilirsin? 150 level Alpha Rex bulursun.
Karno'yu kesti. Büyük ihtimalle Rex'i de keserdi Can Fulken ama yani çok da zorlamak istemiyorum. Ama şöyle bir gerçek var. Sonuçta yani bu boss'a gidebilmek için birçok şeyden geçiyorsun. Ne bileyim işte onun alfa kupası, bunun alfa kupası, odur budur. Ayrıyeten bunun boss'unu kesiyorsun falan. Böyle bir yani nasıl desem beklentiyi çok yükseklere çıkartıp bir anda düşüş yaşadı diyebilirim yani. Benim açımdan öyle. Çünkü
Çok şey bir hayvan değil ya.
kurdu biraz geliştirip koymuşlar ya. Olay bu. Kurdu biraz geliştirmişler, koymuşlar yani. Ha kötü mü değil. Ama neyle kıyasladığına göre değişir. Şu açıdan bakarsak kötü. Ben bu kadar uğraş vereceksem bu hayvanı niye evcilleştireyim? Yani bir sürü hayvan var. Gidip onları evcilleştiririm. Yani kurtla niye uğraşayım?
Ya o
Rex daha var mesela. Shadow ya şu haritada Shadow Maker var kardeşim. Niye kurtla uğraşayım yani? Niye Fenrir'le uğraşayım? Öldü lan Stego'ya öldü kaç. Dın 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 dın.
Begom öldü.
Stego'ya öldüm. Lan Ferox geliyor lan. <laughs> Dayı.
O benim Rex'im. Hangisi dövdü seni? Göster bakayım bana.
Stego var şurada şurada. Baba baba canaz canaz canaz.
Bak oğlum kime şekil yapıyorsun lan? Bunu da döveceğim. Onu da döveceğim. Gelin lan.
Aha bana vuruyor.
Çok.
Aa. Ulan Shadow Maker şeyim şibim var ya. Shadow Maker şibi.
<laughs>
<laughs> Lan ya. Lan oğlum şuna.
Nerede nerede? Şu
Alican sen hasarın niye bu kadar az?
düşük level ya. Kasma yapmasın, takılma yapmasın. Ben niye vuramıyorum ya?
Abi biraz
Seri seri vurunca vurmuyor.
Vallahi ne bileyim.
Oğlum bunlar çete misiniz lan siz?
Biraz level falan verseydim. Bana vuruyorlar arada çünkü. Aa! Ulan bana bak. Bana benim hiçbir şey Mjolnir çek Mjolnir'i be. Koza fırlatıyorum sana.
Bunu da döveceğim, bunu da döveceğim, bunu da döveceğim.
Helal olsun be. Ferox iyidir ya. Ferox'u severiz.
Bir de Ferox'un o kombosu bitmiş reis be.
Hangisi?
Seri seri havada vuruyordu ya hani.
Şuna lan Saber mı bu? Ya var ya bana öyle bir vuruyorlar ki ben top gibi sektiriyorlar sağa sola ya. Helal olsun lan dayı.
Sen ne?
Nereye gidiyorsun Alican? Rex var aşağıda.
Oha!
Evet.
Aşağıda ısırığı ne biçim vuruyor bunun? Su buff'ı mı var?
Olabilir. Sen hiç sağ klik falan denedin mi? CX falan. Belki onlar
Yok, duvara tutunuyor. Duvarda gidemiyor ama.
duvara tutunuyor mu?
Evet. Değişmiş birazcık.
Tutunmuyordu ya önceden, öyle bir şey yoktu hayvan yani.
Hayır, zıplaya zıplaya çıkıyordu ya. Ben biliyorum onu, hatırladım.
Çıkmayayım şu duvara. Allah Allah, böyle bir şey yoktu ya. Ben ya hatırlamıyorum.
Ya Ferox çok güçlü hayvan. Teymi birazcık sıkıntı. Görev falan yapıyor ama güçlü hayvan.
Şeyde öyle bir şey yok. Lost Island'da. Görev falan yok. Direkt orada duruyor. Elementle evcilleştiriyorsun. Da ben bulamamıştım. O seriyi çekerken bulamadım. Aa, Denichus daha iyi. Aa lan Denichus bu seride Denichus'a yer vermedik ya. Gerçi Raptor'un abisi yani.
Bu seri sadece buranın hayvanları için ya.
Yani aynen. Bir de ya buranın hayvanları deyip şey yapmak istemiyorum da Shadow Main'ler gerçekten çok iyiydi ya. Hani oynaması da zevkliydi benim için kendi açımdan. Ne bileyim böyle güçlüler de bu arada çok güçlü hayvanlar yani, öyle durdukları gibi küçük görünüyorlar ama bir Rex'le kapışır yani.
Ha bu arada modu nereye atıyorsak atalım, Shadow Main ekleyelim ya.
Değil mi? Ama öyle bir ekleme şansımız yok işte, sıkıntı orada.
Var var. Mod olarak var.
Ya işte Shadow Main'i, ama Shadow Main'i mesela şöyle düşün. Eternal'de diyelim ki örnek veriyorum sana. Poison bilmem ne hayvanı var. Ne bileyim Fire hayvan var. İşte Dark var. Light var. Shadow Mane boş olduğu zaman orada biraz ezik düşük kalacak yani. Öyle bir sıkıntı var.
Ya doğru aslında. Hani kullanmaya kullanmayız Eternal'da falan filan da.
Yani işte orada büyük bir mod araya girince Shadow Mane'in doğadaki hali etkisiz hale gelecek. Biz doğadaki halini kullandık burada, çok güçlü. Ona bir lafım yok. Ama moda girdi mi o hayvan düşecek abi. Neyse ona bir ayar veririz ya. Bu arada tabii isimleri de biraz şöyle ufaktan tanıdığımız, hatırladığımız kadar daha doğrusu yad ederek finali kapatmak istiyorum.
Uzun burun. Aslında isimler değil de lakaplar. Uzun burun, kamçılı, yüksek, alçak.
Tabii her şey vardı bize. Tıknaz vardı, tıfıl vardı, mafya, asfalt. Tabii.
Kamçılı vardı.
Kamçılı aynen öyle. Ondan sonra jilet vardı.
Asfalt, asfalt söyledim.
Jilet Ahmet abimiz. Sevdiğimiz bir abimizdi. Onlar hepsi gitti bu arada ya. Onun da bilgisini verelim. Arkadaşlar biz bu implantları yapmaya çalışırken bütün Shadow Maker'larımızı kaybettik ya.
Maker'lar yani.
Evet. Yapacak bir şey yok. Ayrıca o zaman şöyle final bölümünü ufaktan kapatalım. Senin de böyle güzel temennilerin varsa Orkun gibi. Seni dinliyorum.
Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Yeni mutlu serimizde.
Evet. Arkadaşlar aslında bu seriyi devam ettirirdik ama dediğim gibi biz biraz daha böyle modlu serileri ön plana çıkarmak istiyoruz. Çünkü yani biraz da bizim oyun zevkimizle alakalı diyebilirim. Artık hani bu yaşadığımız süreç, normal oyun süreci bizim yıllardır yaşadığımız bir süreç olduğu için artık modluya geçip modluya adapte olmaya çalışıyoruz diyebilirim. Biraz da ondan keyif alıyoruz yani işin doğrusu. O yüzden modlu serilere geçiş yapıyoruz. Bu bölümü de, final bölümümüzü de burada tamamlıyoruz. Sizlere bütün Shadow Maker'larımızın selamını gönderiyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.